Herkese selamlar. otuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç tarihinde Atatürk, Cumhuriyet'in ilk başbakanlığını üstlenmesi için İsmet İnönü'ye bir mektup veriyor. Şöyle diyor o mektupta. Silahlı mücadele ile Kurtuluş Savaşı'nı başardık. Ancak bizi başka savaşlar bekliyor. Bize geri ve hastalıklı bir vatan miras kaldı. Yoksul bir köylü devletiyiz. Dört mevsim kullanılamayan ve bir metresi bile bize ait olmayan dört bin kilometre demiryolu var. Denizciliğimiz acınacak durumda. Ülkenin doğudan batıya, kuzeyden güneye bütünlüğünü sağlamamız lazım. Nüfusun yüzde sekseni, sekseni köylerde. Büyük bölümü ise göçebe. Köylümüz toprak sahibi yapılmalı, öküz, kara saban vermeliyiz. Tarım için gübre yok, tarım ilacı yok. Doğudaki aşiret, ağa, bey, şeyh düzeni Cumhuriyet ile bağdaşmaz. üç milyon insanımız trahomlu. Sıtma, virüs, verem, frengi salgın halinde. Tuvaleti olmayan ev oranı yüzde doksan yedi. Elektrik sadece İstanbul'da ve İzmir'in bazı semtlerinde. Düşman sekiz yüz otuz köyü yaktı ve bu köylerdeki yüz on dört bin dört yüz sekiz bina kül oldu. Yunanistan'dan gelen göçmen sayısı dört yüz bin. İstanbul'un buğdayı bile Romanya ve Rusya'dan geliyor. Diğer gıdalar ise çevre ülkelerden. Bundan sonra daha hızlı yürümek zorundayız. Yoksul ve esir ülkelere örnek olacağız. Hedefimiz milli iktisadı geliştirmek, bağımsızlığın sürekli olması için iktisadi bağımsızlık temelli bir ilkemiz olmalı. Kaderin bizim kuşağımıza yüklediği görev, kutsal görev budur değerli İsmet diyor. Bu büyük görevin ağırlığını ve onurunu <clears throat> seninle paylaşmak istedim. Atatürk'ün İsmet İnönü'ye başbakanlığı teklif ederken ülkenin fotoğrafı budur değerli dostlar. Osmanlı'dan ve savaştan kalan ülke. Atatürk'ü ve İnönü'yü saygıyla selamlıyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın değerli dostlar. Hoşça kalın.